Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile beraberiz. Ee, bu bölümde aslında mağaraya gidecektik ama ne yazık ki olmadı. Balla kapladığım ağaçlardan neler çıktığını, evet, e, aslında bunları koleksiyon niyetine saklayabilirim. Koleksiyonu e, sonlarda yapmayı düşünüyordum aslında ama evet, artık mücadeleye başlayalım. Evet, Genç Austin karşımızda on sekizlik bir Buizel ile, evet, ve geri dönüş saldırısıyla rahatça işini bitirdik. Evet, Gligar'ı varmış. Tamam, bununla hemen işini bitirelim diyecektim, yapamadık. Evet, normal saldırılara çünkü e, dayanıklı. Evet, bunu, bununla da işimiz bitti. Ve Luxio. Bu da Shinx'in evrim, evrim hali. Evet, e, deprem mi yapıyorum? Ve rahat, rahatça işini bitirdim. Haydi evine çocuk deyip yolumuza devam ediyoruz. Evet, şimdi Helen yirmi birlik Machop attı. Mega Drain yapalım hemen. Evet, kritik vurduk. Vurmasak bile rahatça yenebilirdik. Sıradaki döv-, e, dövüşçü ise Meditite. Psişik, psişikle karışık, e, dövüş Pokemon'u. A-, ama onu rahatça yendik seviyede farkından dolayı. Evet, Kevin, Kevin var. E, on yedilik Geodude attı. Evet, avantajımızın olduğu, olduğu sınıf. Bir Geodude daha attı. E, iki, iki Pokemon daha var. Evet, bakalım yine, yine Geodude attı. Herhalde sonuncusu da Geodude. Evet, Geodude on sekiz oldu. Evet, Geodude kendini patlatma hareketi öğrenmesin. Yani ben kendini patlatmasını istemiyorum. Ee, bu arada yanlış şey, şeyi seçmişim. Evet. Son Pokemon'u Onix'miş. Seviye on dokuz. O da hiç dert değil. İşte bu kadar.
Evet, burada bakalım ne varmış. Evet, Revive varmış. Evet, burada bir şey yok. Evet, buradan atlayalım. Ee, bu arada e, hazır girmişken bunları da gözden geçirelim. Yani el, e, görmüş olduğumuz ya da almış olduğumuz Pokemon'ları gö- gösteriyor bize. Evet, e, Turtwig, Gro- Grotle, Torterra, Piplup, Starly, Staravia, Bidoof, Kricketot, Shinx, Luxio, Abracadabra, Magikarp, Budew, Roselia, e, Budew, Roselia, Roserade, Zubat, Geodude, Onix, Cranidos, Machop, Psyduck, Burmy, Wurmple, Silcoon, Beautifly, e, Cascoon, Dustox, Combee, evet, e, Pachirisu, Buizel gibi Pokemon'lar. Evet, bu liste bu liste dolarsa bize özel bir ödül verecek. E, bu arada bana buradan bakıyor. Neyse, baksın. İlk önce düşündüm ki e, iki, iki kişi orada bekliyor diye. İki kişiyle dövüşmek için e, bir an şeyde kaldım. E, ikilemde kaldım. Ama tek kişiymiş orada. Evet, Nosepass, e, Çelik ve e, ayrıca bir elektrik Pokemon'uydu herhalde. Evet, bunu da rahatça hallettik. Savunması çok iyi bir Pokemon'dur bu arada. Evet, Super Potion aldık. Evet ve çi- çift mücadele. Evet, aslında Geodude'u kullanmayacaktım ama aklımdaydı ama e, ne yazık ki talihsizlik oldu. Evet. E, tamam sen pa e, Pachirisu'yu al. Sen de e, Bidoof'la yer değiştir. Evet, bir Mega, Mega Drain daha yapalım. Bu arada Chimchar'ı durdurmamız gerekiyor. Yani öyle, öyle aman aman bir hasar vermez, veremez ama yine de durdur, durdurmalıyız.
Derken evet. Olan bir fırladı. Evet, sen yine şey yap. Ee, Mega Drain yap. Sen de e, e, hangisini yapalım? Tamam, ısırma, ısırma hareketi yapalım. Isırma yok, o çığlık, çığlık da yapalım. Türkçesi. Yanlışsam yorumlarda yazın. Evet, e, Aipom sen de e, kum saldı, kum saldırısı yap. Evet, e, Aipom da şey yaptı, olmadı. Dişi kombimizi attık. Evet, sen de e, Gust yap. Bu arada e, uçan tipler şeydir, e, dezavantajlıdır ateş Pokemon'larına. Ama seviye farkından dolayı Chimchar hemen yendi onu. Evet, sen de kaya fırlat. Evet, Chimchar'ı da yendik. Evet. Ee, burada ne yazıyor bir bakalım. Evet, bu anlayamadım ne yazdığını ama her neyse. Yolumuza devam edecekken Dawn geldi. Evet, e, hangi elinde takıyorsun dedi. Tamam. Ve Versus Seeker verecek bana ve verdi. Evet, eğer bunu e, şeyler antrenörler üzerinde kullanırsak e, bizimle yeniden maç yapacaklardır. Ve Dowsing Machine verdi. Dowsing Machine e, evet. Tamam. Teşekkürler. Neyse, e, artık mağaralara gidebiliriz. E, Dowsing Machine'i aldı, aldığımıza göre. E, ben en iyisi burada durdurayım. Evet, e, gizli, gizli olan mağaraya giriyoruz şu anda. Evet, tam yolun altında olduğu için görmesi zordur. Evet, Dowsing Machine'e şöyle basınca e, görünme, görünmeyen itemları görmemize yarıyor.
Evet, bisikletimi alayım bu arada. Evet, böyle gerildim. Evet, burada e, vitesi şey yapıyorum. E, yavaşa alıyorum. E, B tuşuyla. E, pardon, bunu yapmayacaktım. Evet, e, vitesi hızlıya aldığınızda e, buraya gelebilirsiniz. Yani bisikletin vitesini. Evet, max eter aldım. Evet, yürüyerek geçeyim yoksa e, Pokemon'lar çok çabuk geliyor. Evet, buradan bisikleti alıyorum. Evet, sonunda geçtik. Tamam, buradan devam ediyoruz. Evet, vitesi hızlıya sarmayı unutmuşum. Evet ve seviye yirmi Gible çıktı. Evet, Mega Drain yapalım. Evet, o kadar da etkili. Ejder tipi Pokemon'lara karşı o, o kadar da etkili değiliz. Anlaşıldı. Evet, burada e, Grip Claw varmış. Bakalım Grip Claw ne, ne, nedir? Evet, e, Multi-Turn e, Bind ve Wrap sal, e, saldırılarını e, şey yapıyormuş, geliştiriyormuş. Ben de onlar olmadığı için e, eklememe de gerek yok. Evet, seviye yirmi bir Gible. Evet, buradan da bisiklette geçtik. Burası da bisiklette. Evet, orası da bisiklette. Evet, Torterra seviye otuz dört, Geodude da seviye yirmi oldu. Ve Rare, Rare Candy bulduk. Evet, Onix benim, benim burada iyi ki kesmiş. Evet, burada e, gerilmem lazım. Evet, seviye on sekiz Bronzor'la dövüşmedim.
Evet, buradan da geçtik. Bu arada yapamayan kişiler için e, ipucu vereyim. Burada el çabukluğu önemli. Yani tuşlara basmanızdaki çabukluk. Evet, seviye on yedi bir Gible çıktı. Evet, çıktık. Yani geçtik buraya. Tam ileride ne var? Bu arada hiç de bakmadık buna. Evet ve deprem hareketi aldık. Evet, burada bir şey yok. Buradan atladık. Buradan da atladık. Evet, bu, e, buradan geri dönüyorum artık. Evet, e, seviye on sekiz bir e, Onix ile karşılaşmak dışında hiç kimseyle dövüşmedim. Evet, buradan e, şu büyük e, mağaraya girmeyelim. E, yoksa video bayağı uzar. Burada bitirelim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmaktan çekinmeyin. Ayrıca kanalıma abone de olabilirsiniz. Takıldığınız yerde soru da, e, yorum da yapabilirsiniz. Ya da görüşünüzü bildirmek için. Yepyeni videolarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.